Hoje você fode com a tropa da Chucabel.
Dime lo que quieres.
Vodka.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korku oyun buzdağını yaptım. Gördüğünüz gibi burada bir tane buzdağı var ve yazıyor oyunlar işte. Buzdağının en başı en az korkuncu, en sondaki de en korkuncu. En baştaki Baldi, sonra AS, sonra Granny, sonra Poppy Playtime Chapter 1, en sonda Creepy Night 2. Bence bu oyunlar seçtim ben. Hadi arkadaşlar başlayalım. İlk önce Baldi oynayacağız. Arkadaşlar ilk oyunumuz Baldi. Start desene. Ne yapalım? Tamam. Evet.
Hi. Welcome to my schoolhouse.
Michael. Hemen arkadaşlar sorular yapalım.
It's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
3
Problem one.
3
Problem two.
7. Eksi yok mu lan orada? Salla.
Götür bunu ya. Yemeyeceğim ben. Bana soğansız menemen yap.
Yanlış etmeye gidiyorum.
Üzüntüden ağlamaya başladı. Fakat babasına olan küslüğü çok fazla sürmedi ve babası kurbağasını yerken o da dayanamayıp yemeye başladı.
Eye de.
Videoyu beğensin. Kurbağasını çok seven bu küçük kız tüm gün onun
Ya bu burada yok. 31. Gel lan adam sen, gel lan. Geliyor. Ananı satayım geliyor. Gel lan adam sen, gel lan.
Süremezsin anneciğim ojeyi. Şimdi her yerini
Geliyor mu lan o? Gelme. Allah!
15 seconds. Detention for you.
Seni ananı bacı söveceğim ama bak.
Susmuyor, sus.
Sen sus. Gelme. Gelme lan. Baldi. Gelme. Açtım, yürü. Yürü lan bizim adam koç. Aa! Kız.
Ananı avradını. Kessen kız.
Ne yiyorsun anneciğim? Mandalina yiyorsan bu ne? Bir dakika. O neydi? Elif, çabuk göster.
Taş kağıt makas mı oynayacağız? Ne yapayım?
Baldi's Basics in
Arkadaşlar, ikinci korkunç oyunumuz AS. Çok fazla oyun oynayacağız ama boş ver. Arkadaşlar, bu arada jumpscare girdiğimiz zaman direkt bitiyor. Kolay oynayacağız. Acemi değil. Kolay. Evet. Atla bakalım. Devam et diyelim arkadaşlar.
Elif'in amcanın evine gitsin.
Hemen arkadaşlar. Oğlum nasıl yok lan burada? Neyse arkadaşlar, buradan iki tane çıkıyor inşallah.
Zeynep, büyü mü yapıyorsunuz? Elif Sinem.
Aa, arkadaşlar, size oyunu özetleyeyim. Siz burada bir tane adamsınız, bu köşke geliyorsunuz, kimse yok ama hayaletler var. Bu paralardan toplayıp çıkmanız lazım. Yani bu böyle. Kimin aklına geldiyse bu. Şunu da al.
Nasıl yani?
Çok güzel. Ha, buraya geldik. Burada bir şey var. Allah, sen kimsin? Adam nerede? Alt katta. Bir de şurası.
Ya üstünden başına kıyafet getir ya. Hiç duymuyorlar beni.
Yüzlerindeki cipsleri yere düşürmeden yiyebilecekler mi? Evet, abi başardı. Şimdi küçük kız deniyor. Evet, o da başardı. Aferin sana. Şimdi diğer
Arkadaşlar, bizim katta El Fatiha olmadan.
Oyuncaklarına yapıştır, senin yüzünü süsleriz bunlarla.
Aga, videoyu editleyecek yer yok zaten hocam. Şuna bak, 2 dakika oldu.
Gelme gelme. Gelme kızım.
Hın.
Siz nerelere gideyim?
Fırla fırla fırla.
Sen benim üzümlü kekim. Ben sensiz nerelere gideyim?
Hemen gel. Hemen gel.
Ne oluyor lan? Kes sesini.
Şimdi oluyor.
Yap bakayım bu altını.
Bak sana
Amına kodum deli.
Ekili baka kalırsın.
Sen benim üzümlü kekim.
Ne öyle öyle yapıyorsun.
Bir daha.
Geberdi arkadaşlar. Al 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 al. Of of, buraya sıkış. Of, kafanı ezeceğim böyle.
Koparma gülleri dalında kalsın.
Ya. Gel lan. Kapan lan kapana. Kapana kapan. Kapana kapan. Diyorum sana. Kapana kapanacaksın. Ulan bu gitti. Nereye gitti lan bu?
Sen benim üzümlü kekim.
Nereye gittin kardeş?
Sen benim üzüm keksin kızım. Sen benim üzümlü kekimsin.
Nereye gittin?
Sensiz nerelere gideyim?
Nerede lan bu?
Nereye gideyim?
Gebermiş lan bu.
Ali Sinem TV yükselsin.
Her tarafı gezebilirim.
Mua.
Kilitli.
Nereye gideceğim ben?
Hem burada kitap vardı lan.
Değiştir başına.
Kocasına bak. Güzel. Adam parasıyla parasıyla.
Neyse arkadaşlar videomuz yani Granny'miz bitsin. Şimdi ise arkadaşlar tek bitirdiğim oyuna geçelim. Hemen yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Al. Getir başına çoraplarını.
Başka oyun bitirmedim yani. Aralarında tabii ki de. Oyun bitirmişimdir. Neyse ben sizi buraya geçivereyim.
Senin burada ne işin var kardeş? Evet. Açıl bakalım. Hemen alalım kolumuzu arkadaşlar. Bu arada biz bu oyunu bitirdik biliyorsanız. Biliyorsanız diyorum.
Al o zaman seni fısız.
Çocuk bak git. Gel. Hemen arkadaşlar tek bitirdiğimiz oyun bu. Ve de en sevdik. Bak aralan en sevdiğim de bu. Çünkü Poppy Playtime Chapter 1 en iyi chapter'dır aga. Yani buzdağında da en sevdiğim oyun. Çünkü aga hem kısa hem de 5 dakikada bitiriliyor. Bazı yerleri ben keserim. Hemen edeyim kardeşim bunu. Hemen fırla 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 fırla. Yanlış yer, yanlış yer hemen.
Kim arıyor?
Benim var.
Hemen fırla fırla fırla.
Alo de. Alo de.
Ulan.
Alo de.
Ben ses dosyasını açayım.
Açmadı açmadı.
Alo de. Sıfırı bas. Gelmiyor bu ama.
Niye kapattın?
Hemen arkadaşlar.
Kapattın.
Açılsın bakalım. Ha, buradan o gibi var neyse.
Konuşma karşımda.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kapa.
Ben bunları bulup geliyorum.
Kapa.
Arkadaşlar hepsini buldum. İlerleyelim bakalım. Ama bakın fırla fırla fırla. Fırlasana lan. Aga. Yeşili de bulduk, kırmızıyı da bulduk. Arkadaşlar bu gelsin ben geliyorum. Hemen arkadaşlar. Nasıl olmuyor anasını satayım? Ulan. Ulan. Mavi. Bütün hikayem bitirdin aga. Geç. Yürü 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 yürü.
Ben dur.
Hadi oğlum gitsene kare.
Hemen arkadaşlar bu böyle gitsin. Hadi fırla. Fırlasana oğlum, ben burayı keserim. İşte en zor yere geldiğimiz için ben sizin için şuradan çıkışımı göstereceğim. Sonra da Huggy Wuggy'nin geldiği yere gideriz hadi. Arkadaşlar 2 saat sonra oyuncağımız yapıldı yani. Bitti, yaptılar. Koyduk ve Huggy Wuggy Baba Pro'nun yanına gidiyoruz. Zaten o kadar fazla bir kayıt olmadı, ben bunlarda bir şey yapmam yani. Çünkü yani keseceğim yerleri ben kendi video olarak kestim. 2 saat oyuncağı edemedi. Siz 2 saat bekleyecektiniz ama benim gibi baba pirolar beklettirmez. İş beklemez arkadaşlar. Hadi hadi oğlum hadi ya. Bitireceğim. Aralarında ilk bitireyim bu olmaz lazım. Çünkü yani videoda tek bitireceğim bu olması lazım. Bitireceğim çünkü. Bu oyunu bitireceğiz. Şuradan dönüyor muyduk? Evet.
Baba ben uzadım.
Ulan sıkışma.
Soğuk ama.
Sıkışma.
Tas tas.
Senin ben sıkışma.
Dur burada.
Gelme gelme gelme.
Tas aga tas.
Bunun içine bak.
Tahmin ediyorum.
Soğuktur ha.
Ama elle çalışmıyor. El atamam zaten.
Babı suyu bu.
Geber oğlum. Allah geber. Bu arada chapter 4'te adam mobili gelirse beni sonda dayayacak. Neyse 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 neyse. Hemen devam ediyoruz. Aa, pati pati. Run stop falan filan yazıyorlar. Buzdağında bitirdiğim oyun sayacı diyen bir şey de olacak. Buzdağı 2 de gelebilir. Buzdağında ilk bitirdiğim oyun olarak bunu yerleştiriyoruz. İlk bitirdiğimiz. Bir. Buzdağında bir oyun bitirdik. Granny bitirmedik ama Granny'yi öldürdük. Granny kayboluverdi. Neyse. It's my take. Evet arkadaşlar, şimdi ise Creepy Nights 2'ye geçiyoruz. Arkadaşlar son oyunumuz Creepy Nights 2. Son oyunumuz yani. Bu Navigi'nin böyle 360 derece oyunu gibi bir şey.
Family Mamily. Help Wanted tabii ki de yani. Bakın arkadaşlar, bence mükemmel bir oyun. Üstte reklam çıktı.
Hello. Oh, it's your first day here, isn't it? Well, congratulations and welcome to Freddy Fazbear's Entertainment, a favorite place for children and adults.
Bir dakikalığına azıcık kasıyor arkadaşlar.
I was asked to record these messages for you to help you get set up here, tell you what to do and how.
Çünkü yani daha oyuna yeni başladık yani. Tek de bizi kasma olmuyor.
I want to tell you at once, sit in the office. Yeah, I know, sitting 6 hours in one place is not
FPS düşüyor var. Arkadaşlar kamera uçtu. 13'te var yani. Kamera 9. Bakalım oğlum burada neler var. Kameradan çıkalım.
They give concerts, play with children, and are just fill the place with cheerful atmosphere.
Maskeyi giy. Çıkart, giy.
Cool. However, they have one feature.
Arkadaşlar biz artık maske giye giye böyle duracağız yani.
They're not only active during the day, but also at night.
Başka bir şey.
It was a bit alarming for the previous guards, but as a rule, they perfectly coped with their work and received their weekly salary. There were no other complaints from them. Well, except from an achy back. <laughs> So just remember that some
Gebermeden önce gebermeyin.
during your night shift, camera, you can observe the movements of the animals.
Oha! Gebermeden önce gebermeyin.
Or thieves, <laughs> if there are any.
Kaybetmiş ve saraya çok kötü kalpli bir kraliçe gelmiş.
Saraya saraya ben bu gezegene inim abi. Gökyüzü masmavi yıldızlar.
Günlerden bir gün sihirli aynasına
Aga ben bu oyunu 5 dakika oynarım, başka oynamam yani, o kadar da kötü diyorum ya.
That you can't use it. The administration is not going to spend extra money on electricity, so use the
Anino söyle bana. Var mı?
Allah ben bu oyunu beğenmedim.
energy provided to you wisely.
Oynayasım bile gelmiyor.
Oh, by the way,